İki gün video atıp sonra üç yıl video atmayan YouTuber nerede? Tabii ki de burada.
Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka? Öyle mi olmuş? Öyle mi olmuş?
Bugün yeni bir video şey yapacağım. Kabloyu düzeltiyorum. Tamam. Yeni bir seri ayrıca küçük oyunlar böyle. Grapple benzeri oyunlara bakıyordum. Bu çıktı birden. Grapple ne derseniz ekranı koymuşumdur zaten. Bir şeye bakacağım. Bu oyunun sesi mi yok? Tutorial'a girelim be. Başarım var. Böyle yerlere falan tutunabiliyoruz. Havada şeyler olacak işte. Climbing. bir x bir wall'dan zıplayacağız galiba. Şu an zorlanıyorum. Kolaymış. Buradan böyle gitmem lazımdı ama. Tamam durun. Bu oyunun kurallarına göre oynamak zorunda gibi hissediyorum. I won't be climb moving forward and jump. Şuradan duvardan şey yapabiliyor muyuz? Ha, bir şeyler oluyor işte. Kim kime dumduman olduğu belli değil. Hayır, <laughs> okumam gerekiyor. Tamam. Spalty grappling. Grappling hook. Yani tutunma tabanca gibi bir şey. Shooting. Oh, ses geldi birden. When you hit the red block. Buna dokunursan geberirsin diyor. This will you not choose. Bunda koşabilirsin falan diyor. Green block komp Green block görevi tamamladığını gösterir diyor. Start have shotgun bomb. This classic lines. Shotgun'la kırılan şeyleri gösterdi ve bombayı gösterdi. Neyse. Tutorial complete. Basic Skills diye bir başarım kazandık. Aa. Oyunda beş tane başarı, başarım var. İkisi gizli. Ee, Lan konuşamıyorum. beş başarım var. İkisi gizli, diğerleri açık. Şu an gizli olanlardan birisini yaptık. Basic Siklet. Yani tüy siklet mi denilir? Evet, kesinlikle sikletin ne demek olduğunu sadece setten duydum. Oyun çok zor gözüküyor ama kolay, garip. Tam tersi olmasını bekliyordum ama. Grapple'da böyle yapabiliyorduk. Ha. Anlıyorum. Neyse, Grapple'da da bug'lar kullanıyordum. Ama onda toplanılabilir eşyalar vardı ve onları topladıktan sonra kullanıyordum. Veya öldüğümde A R'ye basınca bölümü tekrarlıyordu. Ona alışmışım diğer Grapple dediğim oyunda. Bir tane daha Grapple diye oyun var. Ama onun videosu gelebilir. Diğer şu an bahsettiğim Grapple. Eğer bir gün canlı yayını falan aç, açarsam orada oynarım. Uzun ve speedrun oyunu. Wey. Aa, ben burayı biti sanmıştım. Çok kötü bir bölüm dizaynı. Ne? Ne? Uba, uba. Aa, bunda sınır yok değil mi? Diğer oynadığım oyuna benziyor diye bunları çekiyorum zaten de. O diğer oynadığım oyunda o oyundan çok bahsediyorum. Video çok sıkıcı oldu. O diğer oynadığım oyunda şeydi. Ha, burada bitiyormuş. Bir sınır vardı. Neyse. R'ye basmaya alışmışım o oyunu oynaya oynaya. Tamam. Allah. Oy. Huba. Garip sesleri koymayacağım. Veya koyacağım. Onu kimse bilemez.
Ben niye oradan... Aa. Şu tı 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 sesi çok kötü. İnsanın sinirini bozuyor. Bu yüzden oyunu bitire, bitirmek istiyor. Ölmeden. Çok iyi taktik. Umarım sesim geliyordur. Gelmemiş olursa videoyu tekrardan çekebilirim. Siklet. Bug falan var mıdır acaba? He. Allah belanı versin. Bug var mıdır dedik. Aa, müzik varmış bu oyunda. Dostum umarım telifli değilsindir. Çünkü öldüğüm kısımları hızlı montaj yaparak seni koyacağım. Hop. İh. Ha, bunlar bomba doğru. Ama ben ölmüyorum. U S A diyordu. U S A. Evet. E ile kullanabilirsin diyordu. Burada bu oyunu oynamak yerine C S iki oynayabilirdim. Ama C S ikim yok. Seçkin hesap çok pahalı. Hayır, e benim. Senin şimdi. Bir geçemedim şuraya ya.
Ya kınık. Bak. Çıkmıyor karakter oradan kınık. Bu video üç dakika olsa kimse bir şey der mi acaba? <laughs> Taktik. Çık anasını avradını şimdi sövdürtme bana. on dakika olmuş oha.
Me oh me oh I am a cat. Me oh me I M I M A M L.